Harika.
Başkanım bir sosyal sorumluluk adına bizde konaklıyorlar.
Ne güzel. Evet. Tekneyi gördük.
Evet.
Başarılar.
Çok teşekkür ederim. Başkanım. Burası restoranımız.
Restorantımız. Evet.
Evet, sabah kahvaltıyı da burada veriyoruz. Yukarıda da bir düzenimiz var. Oraya da yine bütün evet şeyimizi de verdik.
Havuz başında.
Ee, yok terasta.
Ha, tera, yani
Ee, masalarımız ve bütün sandalyelerimizle sabah kahvaltısı, akşam yemekleri orada.
ha, pardon, havuz başında öyle bir şey yok.
Havuz başı böyle.
Te, terasta.
Evet, terasta. Evet.
Terasta güçlü bir saha aslında yani.
Çok nefis bir, bir...
Sedef Adası'nı seyrediyor.
Evet.
Bir taraftan bütün İstanbul'u, Anadolu yakasını seyrediyor.
Evet. Buradan aşağıda da bir iki yüz elli üç yüz kişilik bir plajımız var.
Muhteşem bir manzara. Başkanım gelsenize. Ha?
Başkanım aynı zamanda Hatay Gastronomi Evini de Ağustos'ta bir hafta ağırlayacağız burada.
Aa, çok iyi.
Haliyle Hatay'a da bir destek veriyoruz buradan.
Çok iyi. Çok iyi. Harika. Nice güzel buluşmalara inşallah.
Hatay yemeklerimiz olacak inşallah.
İnşallah.
Başarılar dileriz. Kolay gelsin. Başarılar. Hepinize kolay gelsin. Hiç rahatsız olmayın. Kolay gelsin. Vallahi ne güzel. Emeğinize sağlık. İnşallah geleceğiz tatmaya. Bugünü saymıyoruz. Aşağıdan yukarıya. Harika. Evet.
Buyurun başkanım. Oldu.
Güzel. Çok güzel.
Evet.
Evet. Beğendik herhalde değil mi? Öyle görünüyor.
Çok güzel olmuş başkanım. Gerçekten mükemmel ya.
Evet.
Bu evet ikisi bir arada. Ee, bu ikisi bir oda. Bir artı bir diye geçiyor. Üç kişi veya dört kişi rahat kalabiliyor.
Şey e, başkanım tabii şey, ya bilmiyorum ama standardımız gayet iyi oldu bence odalara.
Başkanım. İyi, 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 iyi.
Yani tam böyle misafir e, kaldım yani adalarda kaldım diyecek.
Tabii tabii. Evet. Tabii.
Vekilim buyurun. Buyurun buyurun.
Buyurun.
Peş.
Ali Bey gelsene.
Hayır müşteri ya, yani müşteri.
Aynen.
Gel, gel.
Potansiyelimiz,
Sıkıştıralım efendim, sıkıştıralım.
O, o, o zaman asıl hanım baksın
potansiyelimiz. Evet.
Peşin satış
başkanım.
Tabii tabii.
yapalım peşin.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun buyurun böyle. Buyurun.
Hanım baksın ki.
Buyurun lütfen.
Aynen.
Peşin satış yapalım.
Tabii tabii.
Hayırlı olsun şimdiden.
Ali gel. Heh.
Evet.
Ya biz şimdiden bir e, çift odasını bağladık. Ali Bey ve eşi.
Biz beğendik. Yan odayı da çocuğa
<laughs> Tamam.
Çocuğa
aldık.
Evet.
Çocuğa uygun, aynen öyle.
Tamam.
Evet, onlar Ankara'da ev arıyorlar biliyorsunuz.
Muhteşem. Ya öyle ama işte şey, hani ne derler,
Yeni dönem.
bir ayağı
e,
Bir ayağı burada olacak.
burada olacak değil mi başkanım?
huzur için bir, yılda iki üç gece burayı gelir.
Buraya kaçacak. Tabii tabii.
Başkanım bir fotoğraf alalım.
Evet, tabii.
Evet.
Buradayız.
Daha sonra buraya bakar mısınız başkanım?
Seve seve.
Teşekkürler.
Harika. Evet, hayırlı olsun adalara ve
Teşekkür ediyoruz.
Evet, hepimize, hepimize.
İstanbul'umuza.
Buyurun.
Çok şık olmuş lütfen.
Evet efendim, buradayız.
Boşaltalım burayı. Evet.
Şuna bir yap.
Herkes şorta gelsin diye.
Ya müdürüm.